İmza Merkezi nokta com kullanıcıların dokümanlarını yükleyerek paylaşabilmelerine ve elektronik olarak imzalamalarına olanak sağlayan son derece yenilikçi bir uygulamadır. Uygulamamız yaklaşık bir senelik zaman zarfında yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde Haziran iki bin on üç itibariyle yayına alınmıştır. Bulut tabanlı bir servis olan imza merkezi nokta com'u e, kullanıcılar doğrudan herkese açık bulut bir servis olarak kullanabilecekleri gibi aynı zamanda arzu eden müşterilerde ya da kullanıcılarda e, özel olaraktan lisanslayaraktan özel barındırma yapılabilmektedir. İmza Merkezi nokta com'u kullanan kullanıcılar e, nitelikli elektronik sertifikalarını kullanaraktan tüm dokümanlarını elektronik olarak imzalayabilmektedirler. Buradaki elektronik imza kavramı ki beş bin yetmiş sayılı kanunla iki bin dört senesinde hayatımıza girmiştir Türkiye'de, güvenli elektronik imza olarak oluşturulmaktadır. Söz konusu güvenli imzanın, elektronik imzanın güvenli elektronik olarak imza, imza olarak nitelendirilebilmesi için beş bin yetmiş sayılı yasaya göre Türkiye'de faaliyet gösteren ve telekomünikasyon kurumuna bağlı ve ilgili kurumun denetiminde olan biri kamu, üçü özel olan elektronik sertifika hizmet sağlayıcıdan, te, sağlayıcıdan temin edilen sertifikaları kullanaraktan oluşturmaları gerekmektedir. Güvenli elektronik imza oluşturabilmek için iki temel komponent bulunmaktadır. Bu komponentlerden biri nitelikli elektronik sertifika ki söz konusu sertifikalar az önce bahsetmiş olduğum gibi e, dört elektronik sertifika hizmet sağlayan birden temin edilmiş olmalı. Diğeri ise uygulama olmaktadır. Bu noktada ilgili nitelikli elektronik sertifika ile uygulama bir araya gelerekten güvenli elektronik imza oluşturmak, oluşturulmaktadır. Güvenli elektronik imzayı beş bin yetmiş sayılı yasaya göre e, sadece kanunların resmi şekle tabi tuttuğu veya özel bir merasim gerektiren hukuki işlemler ve teminat sözleşmelerinin dışında her alanda kullanılabilmektedir. Bunları biraz örneklendirmek gerekirse sizler elektronik imzanızı sadece evlenme, boşanma, gayrimenkul alıp satma ya da noterlerce düzenlenen, e, düzenlenmesi gereken bazı işlemler dışında her alanda kullanabilmektesiniz. İmza Merkezi nokta com'u sadece kurumsal kullanıcılar değil, aynı zamanda bireysel kullanıcılar da kullanabilecektir. Söz konusu kullanım alanlarına baktığımız zaman ıslak imza gerektiren tüm dokümanlarda, tüm dokümantasyonda, imza akışlarında imza merkezi nokta com'u kullanılabilir. Özellikle kurumlarda kurum içi iş akışlarında, imza, imzalama iş akışlarında e, imza merkezi nokta com'un gerçek katma değeri ortaya çıkmaktadır. İmza merkezi nokta com bulut tabanlı bir servis olduğu için herhangi bir e, kuruluma, yazılıma vesaire gerek kalmamaktadır. Sadece standart bir tarayıcı kullanılaraktan her yerden her zaman imza merkezi nokta com kullanılaraktan imzalama yapılabilecektir. Bunun yanı sıra imza merkezi nokta com'u kullanaraktan e, imzalama iş akışları oluşturulabilmekte ve söz konusu akışlar son derece rahatlıkla ve etkinlikle yönetilebilmektedir. İmza merkezi nokta com'da bizim e, oluşturduğumuz ve kullanmakta olduğumuz imza E T S I PADES spesifikasyonlarına göre oluşturulan gelişmiş P D F imzalardır.
Bu çerçevede oluşturulan imzalar uzun dönemli imzalar olup imzalar içerisine biz zaman damgası ve imzalayıcının sertifika statüsüne gömmekteyiz. Bu özellikle yıllar sonra da söz konusu imzanın geçerli ve doğrulaması söz konusu olduğunda hayati önem taşımaktadır. İmza merkezi nokta com'da oluşturulan imzanın, ki biz bunu P D F standardında yapmaktayız, gelişmiş P D F standardındadır. Doğrulamasını ise kullanıcılar dokümanı indirdikten sonra tamamen ücretsiz olan Adobe Reader'ı kullanaraktan ilgili imzaların geçerliliğini de kontrol edebilmektedirler. Son derece zengin fonksiyonlara sahip olan imza merkezi nokta com aynı zamanda son derece kolay kullanımı olan bir uygulamadır. Kullanıcılar burada tamamen üyelik, üyelik bazlı olsa dokümanı yüklerler, paylaşım hazırlarlar, paylaşırlar ve daha sonra imza akışı zaten sistem tarafından otomatik olaraktan yerine getirilmektedir. İmza merkezi nokta com'da imzalama iş akışları yönetimini rahatlıkla yapabilmektesiniz. Söz konusu iş akışları günlük hayatta tüm işletmelerin, özellikle işletmelerin ihtiyaç duyduğu tüm esneklikleri, tüm senaryoları barındırmaktadır. Halihazırda elektronik imza pazarında büyük bir boşluk olan uygulama boşluğunu doldurmasını hedeflediğimiz imza merkezi nokta com aynı zamanda Türkiye'de elektronik imzanın kullanım alanını yaygınlaştırması açısından önem arz ettiğini düşünmekteyiz. Bu çerçevede aynı zamanda bizler için kullanıcıların kullanıcı deneyimi çok büyük önem arz etmektedir. Bu çerçevede kullanıcılarımız satın da almak isteseler öncelikle bir kullanıcı deneyimi yaşamalarına yönelik ücretsiz bir deneme e, üyeliğiyle ücret, kullanıcılarımız üye olmaktadırlar.